Merhaba ve Harvestet Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda iPad Pro on bir M beşinize çalışmayan Wi-Fi'nizi nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda Wi-Fi'mize bağlıyız. Peki ya bağlı olmasaydık ya da bağlı olsaydık ve yine de Wi-Fi'miz hiçbir yerde görünmüyorsa, işte bu videoda bu soruları yanıtlamaya çalışacağım. Öncelikle ayarlara girelim ve Wi-Fi bölümüne geçelim. Burada gördüğünüz gibi Wi-Fi ayarlarımız var ve Wi-Fi ile ilgili herhangi bir sorunu gidermenin ilk ve muhtemelen en kolay yolu onu basitçe devre dışı bırakmaktır. Birkaç saniye boyunca, belki on, belki on beş saniye tamamen size kalmış ama bu süre geçtikten sonra tekrar etkinleştirebiliriz. Ve eğer her şey yolundaysa Wi-Fi'nize ve tabii ki seçtiğiniz ağa yeniden bağlanmalısınız. Ancak eğer hala çalışmıyorsa, yani en basit çözüm olan kapatıp açmak işe yaramadıysa göz simgesine tıklayarak belirli ağınıza gitmek istersiniz. Ve en üstte bu ağı unut seçeneğimiz var. Basitçe unut seçeneğine tıklayarak bağlantıyı kesebiliriz. Unut'a tıklayın ve şimdi iPad'imiz o ağı hayatında hiç görmemiş gibi davranacak. Bunu yaptıktan sonra tekrar ağımıza girebiliriz ve ardından yeni şifremizi bir kez daha girmeye başlayabiliriz. Bir kez daha ve bunu yaptıktan sonra basitçe tamama tıklayabiliriz ve eğer şifre doğruysa bağlanabilmemiz gerekir. Ve gördüğünüz gibi benim için işe yaradı. Ancak her ne sebeple olursa olsun hala çalışmıyorsa kontrol etmeniz gereken son bir şey var. O da modeminiz. Oraya gidip modemi prizden çekebilir ve ardından tekrar takabilirsiniz. Bilmiyorum, belki otuz saniye, belki bir dakika bekleyin. Ve bundan sonra tebrikler diyebilirsiniz. Çünkü artık modeminizi başarıyla yeniden başlatmış oldunuz. Ve, e, tüm bunları yaptıktan sonra hala Wi-Fi'niz düzgün çalışmıyorsa o zaman internet sağlayıcınızı aramanız gerekiyor. Cidden bunu yapın, onları arayın ve ne olduğunu sorun. Ve birçok insan bunun iyi bir fikir olmadığını düşünse de ben her zaman neden olmasın diye soruyorum. Bu sizin internetiniz, parasını siz ödüyorsunuz. Ve aslında yakın zamanda böyle bir durum yaşadım. Wi-Fi'm neredeyse yarım gün boyunca tamamen gitti. Yönlendiriciyi kaç kez yeniden başlattıysam, telefonumu kaç kez yeniden başlattıysam da internet sağlayıcısını arayana kadar hiçbir şey gerçekten işe yaramadı. Ve bana belirli bir bölgede elektrik kesintisi olduğunu söylediler. Ve ben de aslında o bölgenin içindeydim. Yani oradaki herkesin Wi-Fi'si yoktu. Ve evet, bunu akşama kadar gerçekten düzeltemediler. Yani öyle işte bazen böyle şeyler olur ve gerçekten de bunun için yapabileceğimiz bir şey yoktur. Şimdi tekrar kolay bir sorun giderme için tekrar Wi-Fi kapatıp açabilir, onarabilir, unutup tekrar bağlanabilir, aman tanrım unutabilirsiniz. Ve yönlendiricinizle tekrar bağlantı kurabilir. Son olarak yönlendiricinizi yeniden başlatabilir ve ancak o zaman internet sağlayıcısını aramayı deneyebilirsiniz.
Her neyse, bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.